Merhabalar Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere her yaşa gidecek güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle modelin yapımı için elimde Alize Angora simli ipim var. Renk kodunu merak eden olursa hemen rengimizi de şöyle kısaca göstereyim. 67 arkadaşlar renk kodumuz, simli bir ipimiz. Şiş numaralarım ise 2,5 numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şişler kullanabilirsiniz. Bu benim ipim. Şöyle ince bir ip olduğu için 2,5 numara kullanacağım. Sizler dediğim üzere ipin kalınlığına, inceliğine göre şiş kullanabilirsiniz. Evet, hemen buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin anlatımına geçelim. Şöyle arkadaşlar, modelimi ilmekler toplayarak başlıyorum. Sizlere model gösterecek kadar ilmek atacağım. Bu modeli kurmak için 3 ve 3'ün katları artı bir ilmeğe ihtiyacımız var. Tabii ki yeleklerde, hırkalarda kenar bantlarını da ayarlamanız gerekiyor. Şallarda bu şekilde örebilirsiniz kenar bandı eklemeden. Şöyle hemen ilmek sayılarımı tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle ilmek sayılarımı tamamladım. Tekrar hatırlayalım. 3, şöyle 3, 3, 3, 3, 3 artı 1 ilmekle devam ediyoruz. Bu modele siz dilerseniz lastik uygulayabilirsiniz. Tabii ki dilerseniz bu şekilde lastiksiz yapabilirsiniz. Modelimizi hemen birinci sırasından başlıyoruz kurmaya. Burada ilk sıram olduğu için kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Burada kenar ilmeğimden sonra 1, 2 düz ilmek ördüm. 2 düz ilmeğimden sonra bir tane ters ilmeğimi ördüm. Burada bir doladım, 2 düz, 1, 2. Tekrar bir ters, bir doladım, ters ilmeğimden sonra 2 düz, 1, 2. 2 düz ilmeğimden sonra bir ters, bir doladım, 2 düz, 1, 2, bir ters, ters ilmeğimden sonra bir doladım, 2 düz, 1, 2, bir ters, Tekrar bir doladım. Buradaki kenardaki iplerimin hepsini, şuradaki ilmeklerimi 1, 2, 3 kenar ilmeklerimin hepsini düz bir şekilde ördüm. Birinci sıramızı tamamlamış olduk. İkinci sıramıza geçiyoruz hemen arkadaşlar. İkinci sıramızda ise kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters, 1, 2. Burada artırmış olduğumuz ilmeğimiz var. Bunu bırakıyorum. Şöyle bu ilmeğimi uzatmış oluyorum. Burada doladıktan sonra, bu ilmeğimi bıraktıktan sonra bir tane doladım. Buradaki ilmeğimi de düz bir şekilde örmeden aldım. Devam ediyorum. 2 ters. Tekrar buradaki dolamış olduğum ilmeğimi bıraktım. Şöyle bir tane ilmek doladım. Buradaki ilmeğimi de örmeden şişime aldım. 2 ters. Tekrar artırmış olduğum ilmeğimi bıraktım. Bir tane doladım. Buradaki ilmeğimi şöyle düz bir şekilde aldım. Tekrar 2 ters. Bıraktım. Tekrar. Son örneğimiz. Yine buradaki dolamış olduğum ilmeğimi bıraktım. Bir tane ilmek doladım. Diğerini de örmeden aldım. Kenardaki ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, modelimizin ikinci sırasında bu şekilde tamamlamış olduk. Modelimizin üçüncü sırasında ise devam ediyorum. Arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz. Modelimizi arka yüzden kuruyoruz arkadaşlar. Burada devam ediyorum. Burada bir tane örmeden alıp dolamış olduğum ilmeğim var. Yine tekrar bir tane daha doladım. Buradaki ilmek sayılarımız 3 oldu. Şöyle. Tekrar buradaki 1, 2 düz ilmeğimi ördüm. Devam ediyorum. Yine burada bir tane örmeden aldığım ilmeğim, bir tane doladım. Yine tekrar bu şekilde doluyorum. Buradaki ilmekleri yine diğer şişime alıyorum örmeden. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Yine devam ediyorum. Bir tane doladım, örmeden diğer ilmeklerimi aldım. 3 tane ilmeğimiz oldu. Yine burada 2 ilmek düz örüyoruz. Tekrar bir doladım, 2 tane ilmeğimi aldım, 3 ilmeğim.
Tekrar 1, 2 ilmeğimi düz ördüm. Doladım. 2 ilmeğimi birlikte diğer şişime aldım. Tekrar kenardaki düz ilmeklerimi örüyorum. Modelimizin ön yüzünde ise yine devam ediyoruz. Modelimin ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmek. Tekrar bir doladım. Buradaki 3 tane ilmeğimiz 4 oldu. 2 tane ters. Tekrar bir doladım. Buradaki ilmeklerimi tekrar diğer şişime aldım. 4 tane ilmeğim oldu. 1, 2. Tekrar doladım. Diğer ilmeklerimi şişime aldım. 2 ters. Doladım. Diğer ilmeklerimi şişime aldım. 2 ters. Doladım. Diğer ilmeklerimi şişime aldım. 2 ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, modelimizin 4. sırasını tamamladık. Şimdi modelimizin 5. sırasındayız. Örgümüzün 5. sırası arka yüzdeyiz arkadaşlar. Arka yüzünde şimdi örgümüze şekil vereceğiz. Hemen burada ilmeklerimi çıkardım. Onları ayarlayayım arkadaşlar ben hemen. Hemen örmeden aldım diğer ilmeğimi. Burada ise arka yüzde 1, 2 düz ilmeğimi ördüm. Burada 4 tane ilmeğimiz var. 4 tane ilmeğimizi hemen şöyle arkadaşlar şu kısımdan bu şekilde düz bir şekilde ördüm. Şişimden çıkardım, bir doladım. 1, 2, 2 düz. Devam ediyorum. Burada tekrar 4 tane ilmeğimi, şuraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burayı şöyle içinden alıyoruz arkadaşlar. Şöyle düz bir şekilde örüyoruz. Bir doladık. 2 tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar bir düz ilmeğimizi bu şekilde 4 tane ilmeğimizi aldık. Bir doladık. 1, 2 düz. Yine tekrar düz bir şekilde örüyoruz. Bir doladık. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar Doladım. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Şöyle hemen açarak göstereyim modelimi. Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Hemen ikinci örneğim birinci sırasını hatırlatmak amaçlı göstereyim sizlere. Bu ikinci örneğimiz tekrarı oluyor. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. 1, 2 ters ördük. Buradaki artırmış olduğumuz ilmeğimizi bıraktık. Bir doladık. Buradaki ilmeğimizi şişimize aldık. Arada iki tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar bir doladım. Buradaki ilmeğimi bıraktım. Diğer ilmeğimi şişime aldım. 2 ters. Buradaki ilmeğimi bıraktım, doladım, aldım. 2 ilmek ters. Tekrar devam ediyorum. Bıraktım, aldım. 2 tane ters. Bıraktım, bir ilmek doladım. 2 tane ters. Evet. Tekrar devam edelim. İkinci kez anlatayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Diğer ilmeklerimi aldım. 2 düz. Burayı hızlı geçiyorum tekrar olduğu için. Doladım. İlmeklerimi aldım. 2 düz. Doladım. İlmeklerimi aldım. 2 düz. Doladım. İlmeklerimi aldım. 2 düz. Doladım. İlmeklerimi diğer şişime aldım. Düz ilmeklerimi ördüm. Hemen örgümün arka yüzüne geçtim. Pardon, ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. 2 ters ilmeğimi ördüm. Tekrar 4 tane ilmek örmeden aldık, doladık. 2 ters. Doladım, örmeden aldım bütün ilmekleri. 2 ters.
Doladım, örmeden aldım, 2 ters. Doladım, örmeden diğer ilmeklerimi aldım, 2 ters. Doladım, 4 tane ilmeğimiz oluyor artık. Ters ilmeklerimizi örüyoruz. Modelimizin arka yüzünde buradaki yapmış olduğumuz ilmeklere şekil veriyoruz arkadaşlar. Düz bir şekilde örerek bu kadar kolay bir örnek. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. 2 tane düz ilmeğimizi ördük. Buradaki ilmeğimiz 4 tane olana kadar gitgelli örüyoruz. Sonra buradaki tüm ilmeğimi düz bir şekilde ördüm, doladım. 2 ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar buradaki ilmeğimi düz bir şekilde aldım, doladım. 1, 2 ilmek düz. Buradaki ilmeğim, bu işlem ters yüzünde örülüyor. Burası ters yüzü oluyor modelimizin. Tekrar artırdım. 1, 2. Düz bir şekilde 4 tane ilmeğimi örüyorum. Artırdım. 2 ilmek düz. Tekrar bütün 4 tane ilmeğimi aldım, düz ördüm, artırdım. Kenardaki ilmeklerimi de düz bir şekilde ördüm. Evet, modelimizi arkadaşlar iki kez kurmuş olduk. Şöyle hemen örneğimi göstermek istiyorum. Örneğimiz tabii ki ilerledikçe kendini gösteriyor. Ben küçük bir parça üzerinde sizlere anlattım. Şimdi ben büyük bir parça üzerinde yapmış olduğum daha önceki örgümü sizlere göstermek istiyorum. Evet, şöyle hemen daha önceki yapmış olduğum modelim. Bu da sizlerle birlikte yaptığımız arkadaşlar. İki sırada anlattım. Yani iki örnek üzerinde anlatmış olduğum modelim. Bu da benim daha önce yapmış olduğum örneğim. Şöyle farklı açılardan göstereyim. Gerçekten hoş, zarif duran bir örnek olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir modelimi. İnce iplerde de hoş duran bir örnek, çeyizlik örgülerde. Bu kısmı da ters yüzü arkadaşlar modelimizin. Şöyle açarak göstereyim modelimizi. Yine ön kısımdan da açarak göstereyim. Şöyle bir görüntümüz var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.